Merhaba arkadaşlar, ulaşım konusuna ikinci video ile kaldığımız yerden devam edelim. Ee, ilk videoda ne öğrenmiştik? Ee, önemli boğazları ve kanalları öğrenmiştik. Yeryüzündeki e, dağılışına bakmıştık. Şimdi o dağılışı bir kez daha tekrar edelim sizinle. Ben böyle önemli gördüğüm birkaç tane boğazın yerini işaretledim. Bunları böyle bir soru cevap gibi kendimizi test edelim. Ondan sonra da kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda tahtada bazı boğaz ve kanalları işaretlenmiş olarak görüyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz hangi kanaldı? Hatırlıyor musunuz gençler? Burası bize hangi kanalı gösteriyordu? Panama kanalını gösteriyordu. Panama kanalı ile ilgili benim neler bilmem gerekiyordu? Büyük Okyanus'u Atlas Okyanusu'na bağladığını bilmem gerekiyordu. Kuzey Amerika ve Güney Amerika kıtası arasında olduğunu bilmem gerekiyordu. Bu kanal açıldıktan sonra da Magellan Boğazı önemini kaybetmişti. Eski yoğunluğunda değildi, kullanılmıyordu eskisi kadar yoğun bir şekilde. Ee, Panama Kanalı dünyadaki en işlek, e, en çok kullanılan ve e, en pahalı kanallardan, su yollarından da birisiydi. Devam ediyorum. Burada görmüş olduğunuz arkadaşlar hangisi? Burada görmüş olduğunuz Bering Boğazı. Ne öğrendik biz Bering Boğazı ile ilgili olarak? Matematik konumu nedeniyle işlek bir boğaz olmadığını öğrendik. Bir tarafında Alaska, bir tarafında Rusya olduğunu öğrendik. Asya kıtası ile Amerika kıtası arasında da diyebilirdik biz Bering Boğazı için. Devam ediyorum. Nereye gösteriyorum şu anda size? Cebeli Tarık Boğazı'nı gösteriyorum. Evet. Kimler arasındaydı bu? İspanya ve Fas arasındaydı. Akdeniz'in sularını Atlas Okyanusu'yla buluşturuyordu. Kıta olarak değerlendirecek olursak da bir tarafında Afrika kıtası, bir tarafında Avrupa kıtası var diyecektik. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kimi gösteriyorum şu anda size? Süveyş kanalını gösteriyorum. Evet, bu kanal açıldıktan sonra ne olmuştu? Ümit Burnu önemini kaybetmişti. Neredeydi Süveyş kanalı? Mısır'daydı. Kimleri birbiriyle buluşturmuştu? Akdeniz'le Kızıldeniz'i birbiriyle buluşturmuştu. Akdeniz ve Kızıldeniz arasında geçişi sağlamıştı bu kanal. İşlek kanallardan, işlek su yollarından birisiydi ee, Süveyş kanalı. Şu anda size kimi gösteriyorum? Şu anda size Babülmendep Boğazı'nı gösteriyorum. Bu kıtanın, e, bu boğazın bir tarafında Afrika kıtası vardı, diğer tarafında Arap Yarımadası vardı. Yemen ve Cibuti arasında demiştim. Kızıldeniz'in sularını Aden Körfezi üzerinden Hint Okyanusu'yla buluşturduğunu öğrenmiştik. Şu anda size nereyi gösteriyorum? Şu anda size Hürmüz Boğazı'nı gösteriyorum. Burası Basra Körfezi'nde, e, İran'ın kontrolünde olan bir yerde. Dünyadaki petrolün Önemli petrol üreticilerinin e, çıkış kapısıydı burası. Ticarete açıldığı kapıydı demiştik arkadaşlar Hürmüz Boğazı için. iki bin on yılında bir sınav sorusu vardı. O soruyu da sizinle bir paylaşayım arkadaşlar. Demişti ki bize, Kuveyt'ten çıkan bir petrol tankeri. Nerede Kuveyt? Basra Körfezi'nde. Ee, New York limanına ulaşmak için, New York limanı nerede? O da burada. Sırasıyla hangi boğaz ve kanallardan geçmeli diye sormuştu. Evet, hadi o soruyu bir cevaplayalım. Kuveyt'ten yola çıktıysam Hürmüz'den geçtim, Babülmendep'ten geçtim, Süveyş'ten geçtim, Cebeli Tarık'tan geçtim ve New York limanına ulaştım. Bu çıkmış bir sınav sorusu arkadaşlar. Ee, daha önceki videoda da söylemiştim size. Bu Orta Doğu, Arap coğrafyası ve Afrika kıtası yakınındaki boğazları ve kanalları önemsiyorum. Dünya ticareti açısından önemli yerler burası demiştim. Şimdi burada bir etkinliğimiz var. Yine bir soru cevap yapalım. Bir hatırlayalım bir önceki videoda öğrendiklerimizi. Büyük Okyanus'u Atlas Okyanusu'na bağlar. Kim? Evet, Panama Kanalı. Mora Yarımadası'nı Balkanlardan ayırır. Kim? Korint Kanalı arkadaşlar. Yunanistan'da yer alan Korint Kanalı. Basra Körfezi'ni Hint Okyanusu'na bağlar. Kim? Basra Körfezi'ni duyduğuma göre cevap Hürmüz Boğazı. Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlar. Kim? Süveyş Kanalı. Baltık ülkelerinden yola çıkan gemiler bu kanaldan geçer. Baltık ülkeleri diyor. Kim olmalı o zaman cevap? Kiel Kanalı olmalı. Avrupa'yı Afrika kıtasına bağlar. Bir tarafında Avrupa, bir tarafında Afrika kıtası var. Kim? Cebeli Tarık Boğazı. Japonya, Çin ve Güney Kore'den Avrupa'ya giden gemiler bu boğazdan geçer. Japonya, Çin, Güney Kore civarında hangi boğazımız vardı bizim? Malakka Boğazımız vardı. Evet. İngiltere ile Fransa arasında yer alır diye sormuş. Kim? Bu da Dover Boğazı'ydı arkadaşlar. Boğazlarla kanalları şöyle bir hatırladık. Deniz yolu ulaşımını bitirdik. Karayolu ulaşımına bakalım şimdi. En eski ulaşım ağı karayoluyla olan ulaşım ağı. Orta Çağ'ın önemli ulaşım yolları kimler derlerse Anadolu'daki Kral Yolu, Çin'den uzanan İpek Yolu, Hindistan'dan uzanan Baharat Yolu Orta Çağ'daki en önemli ulaşım yolları olarak karşımıza çıkıyor. Bunların içerisinde en önemli olan, en aktif, en işlek olan da İpek Yolu arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Modern karayolları hayatımıza sanayi devrimiyle birlikte girdi. Bu nedenle de ilk olarak İngiltere'de ve on dokuzuncu yüzyılda görmeye başladık modern karayollarını. Bir ülkedeki karayolu uzunluğu ve karayolu kalitesi gelişmişlikle doğru orantılıdır arkadaşlar. Gelişmiş ülkelerdeki Karayollarının uzunluğu ve kalitesi daha iyidir. Yeryüzünde en uzun karayolunu A B D'de görüyorsunuz. En sık karayolu ağını da Batı Avrupa'da ve Japonya'da görüyorsunuz arkadaşlar. Dünya haritası üzerinde zaten A B D, Batı Avrupa ve Japonya gelişmişlik merkezleri olarak sorularda karşımıza hep geliyor. Bunların bir yerini bileceğiz. Bu da çıkmış bir sınav sorusu. Aşağıdaki yollardan hangisi diyor bu etkileşime daha fazla katkı sağladı? Ee, yukarıda da diyor ki dünyadaki kültürel gelişim birbirine eklemlenerek günümüze kadar geldi. Farklı devletler ve milletler ticaretle birlikte kültürel etkileşimi de sağladılar. Ee, uzunluğu fazla olan karayollarında etkileşim de daha fazla oldu diyor. Bize burada en önemli, en uzun, en işlek karayolunu soruyor. Sorumuzun cevabı İpek Yolu olacak arkadaşlar. En uzun ve en etkileşimli karayolu İpek Yolu. Burada e, yine bir ulaşım sorusu gibi ama aslında altyapı olarak yer şekillerini bilmek gerekiyor. Nerede diyor yer şekilleri dolayısıyla karayolu yapım maliyetleri daha yüksek olur. Dağlık ve engebeli yerlerde arkadaşlar yol yapımı daha maliyetlidir. Burada en dağlık, en engebeli nereye görüyorum? iki numarada Batı Karadeniz'i, üç numarada Doğu Karadeniz'i görüyorum. Buralar engebeli alanlar. O yüzden sorumuzun cevabı burada iki ve üç olacak. Genelde öğrenciler beşe de takılır. Çünkü Güneydoğu Anadolu ile Doğu Anadolu'yu karıştırır. Burada Güneydoğu Anadolu'yu görüyorsunuz. Güneydoğu Anadolu'da yer şekilleri sade, daha sakin. Doğu Anadolu daha dağlık. O yüzden beş burada düz bir alan olarak alınacak. dört İç Anadolu yine düz olarak alınacak. Bir de de Marmara bölgesinde Yıldız Dağları ile karıştırmayalım bu alanı arkadaşlar. Yıldız Dağları biliyorsunuz Karadeniz'e paraleldi. Burada daha çok Ergene Havzası ve kuzeyini görüyorsunuz. Daha düz bir alan görüyorsunuz yani. Bir de demiryolu ulaşımına bakalım. Kara ve deniz yollarından sonra e, demiryolu ulaşımı daha aktif hale geldi. Sanayi devrimi sayesinde e, buhar gücüne dayalı bu makinelerin e, gelişimiyle birlikte demiryolunun e, temelleri atıldı. İlk kez yine İngiltere'de Manchester ve Liverpool arasında bir demiryolu ulaşımı geliştirildi. Manchester ve Liverpool arkadaşlar sanayi devriminin de doğduğu yerler, merkezi. Türkiye'de ilk demiryolunu bin sekiz yüz altmışta İzmir-Aydın arasında görüyoruz. Demiryolu karayollarına göre daha düşük maliyetli. Burada arkadaşlar slaytın en altında da size en ucuzdan en pahalıya doğru ulaşım yollarını not aldım. En ucuz ulaşım daha önce öğrenmiştiniz videoda deniz yoluyla ulaşımda. Sonra onu demiryolu takip ediyor, karayolu ve havayolu şeklinde devam ediyor.
Demir yolunun en yoğun olduğu kıta yine Kuzey Amerika kıtası arkadaşlar. Yani Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'da böyle yoğun bir ulaşım görüyoruz. Avrupa'nın batısında geliştiğini görüyoruz. Yani İngiltere'de, Almanya'da, Fransa'da geliştiğini görüyoruz demiryolu ulaşımının. Asya kıtasına bakarsak orada da Japonya, Hindistan, Çin ve Güney Kore'de e, demiryolu ağının yoğun olduğunu görüyoruz. Asya kıtasında Sibirya, Orta Asya ve Himalayalar'da daha seyrek bir demiryolu e, ulaşımı var. Burada dünya haritasına biraz hakim olmak lazım sorularda. Afrika kıtasında da Güney Afrika Cumhuriyeti'nde demiryolu ulaşımının bir tık daha iyi olduğunu görüyoruz. Orada da madenciliğe dayalı olarak e, gelişmiş demiryolu. Çünkü Güney Afrika kıtası biliyorsunuz Afrika'nın hem en gelişmiş ülkesi ekonomisi hem de madenciliğin e, geliştiği bir ülke. Bunlar dünya üzerinde yoğun e, demiryolu ağını görebileceğiniz alanlar. Kuzey Amerika'da, Batı Avrupa'da, Japonya, Çin, Güney Kore'de ve Afrika kıtasında da Güney Afrika Cumhuriyeti'nde yoğunlaşıyormuş demiryolu ulaşımı. E, harita üzerinde de bu e, ulaşımın yoğunlaştığı, geliştiği alanları size gösterdim. Arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'ni görüyorsunuz. A B D Kanada sınırını görüyorsunuz. E, Avrupa'nın batısını görüyorsunuz. Japonya'yı görüyorsunuz, Hindistan'ı görüyorsunuz ve Güney Afrika Cumhuriyeti'ni görüyorsunuz arkadaşlar. Demiryolunun geliştiği alanlar arasında. Peki, Türkiye'de durum nasıl? Türkiye'de demiryolu olmayan illeri görüyorsunuz şu anda. Arkadaşlar en yoğun olarak Doğu Karadeniz karşınıza çıkıyor. Ee, dağlık, dağlar kıyıya paralel, ulaşımın zaten zor olduğu bir yer Doğu Karadeniz. Bunun dışında Doğu Anadolu'da Hakkari, Iğdır dikkat çekiyor. Ee, Akdeniz bölgesinde Antalya ve Muğla dikkatimizi çekiyor. Bunlar Türkiye'de demiryolunun olmadığı alanlar. Doğu Karadeniz'in yoğunlukta olduğunu bilelim. Ee, bunun da yer şekilleriyle alakalı bir durum olduğunu bilelim arkadaşlar. Burada da size dünyada yüz ölçümüne oranla kaç kilometrelik demir yolu ağı var? Bazı ülkelere örnek verdim. En uzun yolu Amerika Birleşik Devletleri'nde görüyorsunuz. Sonra Rusya, Çin, Hindistan, Kanada şeklinde devam ediyor. Benim burada vurgulamak istediğim şey şu. Almanya'da ve Fransa'da diğer ülkelere oranla sanki demiryolu e, uzunluğu daha az gibi görebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben sizden şunu yapmanızı istiyorum. Bu ülkelerin yüz ölçümleriyle bu demir yolu uzunluklarını kıyaslamanızı istiyorum. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin yüz ölçümü zaten çok büyük. Rusya'nın yüz ölçümü çok büyük. Çin ve Hindistan'ın, Kanada'nın yüz ölçümü de Almanya ve Fransa ile kıyaslandığında çok daha büyük. Dolayısıyla aslında Almanya ve Fransa yüz ölçümüyle kıyaslandığında ciddi bir demir yolu ağına ulaşımına sahip arkadaşlar. Burada kilometrelere takılmayın. Bu kilometreleri bu ülkelerin yüz ölçümleriyle oranlayın. O zaman gerçekten Almanya ve Fransa'da ciddi bir demiryolu ulaşım ağı olduğunu fark edersiniz.
Hava yolu arkadaşlar en geç başlayan fakat çok hızlı gelişen ve en pahalı olan ulaşım şekli. İlk sefer ticari amaçlı olarak Fransa'da gerçekleşiyor. Günümüzde ise Kuzey Amerika'da, Batı Avrupa'da ve Güneydoğu Asya'da, özellikle Singapur, Japonya ve Güney Kore'de hava yolu ulaşımının yoğun kullanıldığını, yoğunlaştığını görüyoruz. Dikkatinizi çektiyse arkadaşlar hep size aynı yerlere örnek veriyorum. Hep Kuzey Amerika diyorum, hep Avrupa'nın batısı diyorum. Hep Uzak Doğu'dan, özellikle Japonya'dan bahsediyorum. Gelişmişlikle çok alakalı bir şey ulaşım. Dünya haritası üzerinde bu üç noktayı herkesin çok iyi bilmesi gerekiyor. Bir de son zamanlarda ortaya çıkan boru hatlarıyla ulaşım var arkadaşlar. Çok kısaca bundan da bahsedelim. Boru hatlarıyla ulaşımı biz daha çok doğalgaz ve petrol taşımacılığında kullanıyoruz. Bizim bulunduğumuz alan da boru hatları açısından e, stratejik bir alan. Çünkü biz Orta Doğu'ya yakınız, Hazar bölgesine yakınız, Rusya'ya yakınız. Bunlara yakın olmak ne demek? Yani biz dünyada doğalgaz ve petrolün merkezlerine çok yakınız. Dolayısıyla bu doğalgaz ve petrol batıya taşınırken bizim ülkemizden geçmek durumunda kalıyor. Türkiye'nin bu anlamda stratejik bir noktada yer aldığını bilelim arkadaşlar. Ben burada Mavi Akım projesini, Bakü-Tiflis-Ceyhan Boru Hattı projesini örnek olarak verdim. Bunlar ülkemizden e, geçen önemli e, boru hatları ulaşımları, petrol ve doğalgaz taşınan önemli hatlar arkadaşlar. Boru hatları hakkında da bir fikrimiz olsun. Ulaşımla alakalı benim size anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Kolay gelsin hepinize. İyi çalışmalar diliyorum.